Allah Resulü aleyhissalatü vesselam ayakları şişene kadar namaz kılıyor. Ayakları şişene kadar. Bir gün Ayşe annemiz diyor ki ya Resulallah neden diyor. Neden? Neden bu kadar namaz kılıyorsun diyor. Niye öyle diyor biliyor musunuz? Çünkü Efendimiz Aleyhisselam'ın kendisini affettirmeye ihtiyacı var mı? Yok. İsmet sıfatı var onda. Hata kusur yok. Peki Efendimiz Aleyhisselam'ın cennete girme derdi var mı? O da yok. Haşa. Peki Allah Resulü Aleyhisselam'ın cehennemden kurtulma derdi var mı? Haşa, o da yok. Ne diyor biliyor musunuz? Efela ekunu abden şekura. Ya Ayşe, ben şükreden bir kul olmayayım. Namazın derin manasını anlayanların hallerine bakın. Ya Rab, hiç değilse bir vakit namazımızda bizi bu hali tattır. Bir vakit. Hiç değilse bir kez böyle ruhumuz bu manayı, bu lezzeti ucundan da olsa duysun. Hiç değilse bir kez. O gün diyeceğiz ki ömrümdeki bütün ibadetlerden daha hayırlıydı o namaz diyeceğiz ya.